Hepinize merhabalar. Okulların açılması ve havaların soğumasıyla birlikte grip, nezle gibi hastalıklara birebir çözüm tarifi vereceğim bugün size. Bal ve sarımsak karışımı. 6-7 tane belki daha fazla sarımsağı ince ince doğrayacağım ve üzerine de bir su bardağı bal dökeceğim. Doğradığım sarımsakların üzerine şimdi bal ilave ediyorum. Hasta olmanıza gerek yok. Bunu her sabah aç karnına bir tatlı kaşığı tüketmeniz sizin hasta olmanızı önleyecektir. Aynı şekilde çocuklarınızın da. 7 gün boyunca kullanıp bir hafta ara verip tekrar 7 gün boyunca kullanabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Bu şekilde hazırladıktan sonra hemen kullanıma geçebilirsiniz. Şimdiden şifa olsun.